Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Ali. Bugün yeni gelen Brawl Talk hakkında konuşacağım. Öncelikle Brawl Talk, açıkçası zaten güncelleme ile ilgili çoğu bilgi sızdırılmıştı daha önceden. Ama ben yine de gelenek bozulmasın diye Brawl Talk'un gelmesini bekledim. Öncelikle oyuna Subway Surfers'a işbirliği geliyor. Yani bu oyunun kötü gidişatını değiştirir mi pek sanmam. Belki biraz düşüşünü yavaşlatır. Ama bence oyunun kurtarılması isteniyorsa oyuna daha iyi işbirlikleri gelmeli kesinlikle. Ama bu işbirliği de fena değil. Onun dışında bildiğiniz gibi karakterlerle ilgili erken erişim olayı kaldırılmıştı. Bu bayağı tepki çeken bir durum olmuştu. Ama artık bir kutu etkinliğiyle karakterleri yine erkenden açabilme şansına sahip olacağız. Tabi bu etkinlik beğenilir mi bilmiyorum, emin değilim yani çok. Güncelleme geldiği zaman videosunu çekeceğim. Bu arada bazıları soruyor niye hala Brawl Stars çekiyorsun, artık Clash Royale çeksene diye, merak etmeyin arkadaşlar. Cla- Clash Royale ile de ilgili video gelecek. Sadece Clash Royale ile gelecek yeni güncellemeyi bekliyorum. Yani artık Clash Royale ile ilgili de videolar çekeceğim. Zaten yarından itibaren Clash Royale'de düzenli oynamaya başlayacağım. Umarım güzel bir deneyim olur. Muhtemelen uzun bir süre düzenli oynarım diye düşünüyorum. Videoyu sonlandırıyorum. Kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.